O sol bacak. Ha şuraya herhalde. Aynen sağ bacak. Ver bakayım. Bob. Sana bacak getirdim. Yanlış bacağı getirmişim. Tamam, sıkıntı mı? Sıkıntıymış. Ay ananı. Bob şu bacağını bir çek. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Tut şunu. Tut şunu. Heh tamam. Dur. Diğer bacağını getireceğim senin. Oğlum bir dakika. Ananı sikeyim. Yo sol bacak. Tamam tamam. Sol sol. Oğlum. Tamam ben, buymuş amına koyayım. Ben niye yanlış almışım? Bob. Şu sen, şurada bir dursun iki dakika. Tamam mı? Bak. Şunu alacağım. Hemen bunu takacağız. Şunu tak. Hayır. Bob. Yaşayacaksın. Heh. Tamam.